Gerçekten mazot fiyatlarına baktığımızda cep yakan adeta mazot fiyatları var. Benzin fiyatlarına baktığımızda yine aynı şekilde bu fiyatlar var. Demin söyledik, yediden yetmişe aracı olan olmayan aslında herkesi etkiliyor bu fiyatlar. Tabii geçen yıla baktığımızda, hemen yaz aylarına baktığımızda, yaz aylarına baktığımızda mazot yedi lira civarındaydı. Aradan altı ay geçti. Şu an mazot fiyatları on altı T L'ye dayandı. on altı T L'ye dayandı. Benzin fiyatları yine yedi buçuk lira civarındaydı yaz aylarında. Şu anda benzin fiyatları yine on altı lirayı dayanmış durumda. Yine otogaz fiyatlarına baktığımızda otogaz fiyatları da dört lira civarındaydı geçen sene ve yaz aylarında. Ama şimdi geldiğimiz noktada o da on liraya dayanmış durumda. Tabii herkes etkiliyor ama bazı kesimleri daha fazla etkiliyor. O kesimler kimler? Özellikle mazotla, benzinle iş yapan kişiler. Örneğin şoförler, minibüsçüler, minibüs şoförleri, taksiciler, kamyoncular, tır şoförleri. Tabii aynı zamanda doğa uyandı, bahar ayındayız. Malatya'da da kayısı sezonu başladı. Herkes bağına, bahçesine gidiyor. Ama maalesef artık traktörüyle çiftçilerin bağına, bahçesine gitme şansı da kalmadı. Şu anda çiftçiler bahçelerine, kayısı ağaçlarına gübre atıyorlar. İlaç atıyorlar bu mevsimlerde. Ama kimse traktörünün maalesef kontağını çeviremiyor. Şoför esnafı kontak kapatmış, çiftçi kontak kapatmış. Bu fiyatlarla hiç kimsenin iş yapması maalesef mümkün değil. Tabii değerli arkadaşlar, bu kesimleri ciddi şekilde bu mazot fiyatları, benzin fiyatları, otogaz fiyatları etkiliyor. Aynı zamanda elektrik fiyatları etkiliyor. Birkaç gündür partimize de astık. Elektrik piyasa fiyatlarında da bir zulüm var. Bu zulme son ver diyoruz. Elektrik fiyatlarını geri çekin diyoruz. Şimdi mazotta, benzinde, otogazdaki fiyatlara baktığımızda da Aslında enflasyonun temelinde de bunlar var. Bu fiyatlara baktığımızda da çok net şunu görüyoruz. Zam artık zulmü geçmiş. Her vatandaş için, her iş yapan için, her çiftçi için, her köylü için gerçekten işkenceye dönüşmüş durumda. Bu işkenceye artık son verilmesi gerekiyor. Bunlar enerji fiyatları, akaryakıt fiyatları, elbette biliyoruz ki her şeyin temelinde, üretimin temelinde bunlar var. Bunların fiyatı düşmezse hiçbir gıda ürününün, hiçbir ürünün, aldığımız hiçbir ürünün maalesef fiyatını düşüremeyiz. Enflasyonu düşüremeyiz. Bunun için bugün at arabasıyla dikkatleri buraya çekiyoruz. Elektrik fiyatlarını geri çekin diyoruz. Aynı zamanda mazot, benzin fiyatlarını geri çekin diyoruz. Çiftçiye mazot desteği veriliyor. Çiftçinin, çiftçiye verilen mazot desteğiyle çiftçinin o traktöre binip kontağı çevirme şansı bile yok. Kontağı çevirdiğinde o mazot bitiyor.
Başkan bir kilo bulgurdan hesaplasınlar.
Çiftçiye verdiği destekte.
Bulgurdan mazot on beşte binmek arabaya.
Değerli arkadaşlar, bir de tabii mazotta, mazotta, benzinde, mazotta, benzinde bir de şu var.
Ama bir kilo bulgur on beş liraya çıkar.
Bir de Ö T V ve K D V var. Bir de Ö T V ve K D V zulmü var. Şu an çıplak fiyatlara baktığımızda bayi karlarda dahil olmak üzere benzin ve mazot fiyatları on buçuk lira gibi gözüküyor. Bunun beş lirası, beş buçuk lirası Ö T V ve K D V. Yani burada da en büyük karı devlet yapıyor. Dolayısıyla Ö T V zulmü de yıllardır söylüyoruz. Özellikle çiftçinin üzerinde kaldırılması gerekiyor. Şoför esnafının üzerinde kaldırılması gerekiyor. Yat sahibinden Ö T V alınmıyor. Tekne sahibinden, jet sahibinden Ö T V alınmıyor. Yıllardır söylüyoruz. Yat sahibi biniyor yatına, dünyayı geziyor, keyfine bakıyor. Ama buradaki Ahmet amca, Mehmet amca maalesef tarlasına gidemiyor. Çünkü ona Ö T V'siz veriyor. Ama Mehmet amca, Ahmet amca, Osman amca maalesef Ö T V'li ve on altı T L'den mazot almak zorunda. Tabii tüm bunları değerlendirdiğimizde acil bir eylem planına ihtiyaç var. Acilen bu mazot fiyatları geri çekilmesi gerekiyor. Bu fiyatlarla hiç kimsenin üretim yapma şansı olmadığı gibi hiç kimsenin aracıyla artık dışarı çıkma şansı yok. Tabii özel araçlarınızı kullanmayın diyorlar. Bize sundukları son dönemdeki son dönemde sundukları Alternatiflere baktığımızda gerçekten saçma sapan alternatiflerle karşılaşıyoruz. Ama toplu taşımayla da artık maalesef seyahat edemeyeceğiz. Halk otobüs şoförleriyle görüşüyoruz. Hepsi zarar ediyor. Halk otobüs şoförleri. Belediyenin otobüs şoförleri hepsi gerçekten bu fiyat, fiyatları yükseltmek zorunda kalıyorlar. Otobüs fiyatlarını öğrenciler bu fiyatlarla okullarına gidemiyorlar. yediden yetmişi niye etkiliyor dedik? Servis şoförleri. Gerçekten servislere, servis şoförleri yedi yaşındaki çocuğu, altı yaşındaki çocuğu anaokuluna götürüyor. O mazot fiyatlarını veliye yansıtmak zorunda kalıyor. Yansıtamıyor, sonra zarar ediyor. Anlaşma yapmış, yıl boyunca zararına belki o taşımayı yapmak zorunda kalıyor. Tüm kesimler, tüm kesimler ciddi bir zulüm yaşıyorlar ve bu zulme bir an önce son verilmesi gerekiyor diyoruz. Ve atımızla bundan sonra herhalde döneceğimiz yer elektrikte biliyorsunuz nereye döndük? Tekrar gaz lambalarına dönüyoruz. Yağda kuyruklara dönüyoruz. Şekerde kuyruklara dönüyoruz. Tabii aynı zamanda ulaşımda da at arabasına dönüyoruz. Ulaşımda da yine çiftçilikte de belki kaniye, karasamana dönüyoruz bu gidişle. Bu gidişle, bu zamlarla, bu zulümle maalesef maalesef yüz yıl geriye, bin yıl geriye gidiyoruz. Tüm bu zamların, zulümlerin bir an önce vatandaşın üzerinde yük olmaktan kaldırılması gerekiyor. Aksi takdirde daha fazla yoksulluk, daha fazla işsizlik, daha fazla açlıkla hepimiz karşı karşıyayız. Hepimiz buna mahkumuz. Evet, at arabasıyla temsil olarak turumuzu da yaptık. Tabii bir an önce akaryakıt zamlarının mazottaki, benzindeki, otogazdaki zulme son verilmesini bekliyoruz. Elektrikteki zulme son verilmesini bekliyoruz. Zamların geri almasını bekliyoruz. Zamlar geri çekilene kadar da bu söylemlerimizi, bu ifadelerimizi, bu eylemlerimizi her platformda devam ettireceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz hepinize.